Merhabalar efendim. Ee, bu haftaki program konuğum kadın yazarlarımızdan Şükran Kozalı. Kendisini aynı isimle beyaz perdeye uyarlanan Eğreti Gelin filminin kitabının yazarı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Merhaba.
Fatma Hanım bizi Galeri Z'de misafir etti. Kendisine de ayrıca teşekkür ediyoruz. Siz de hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz.
Hocam, bir roman yazarı olarak size en çok merak ettiğim sorudan başlamak istiyorum. Roman yazmak, yani romana başlamadan önce nasıl bir hazırlık yapıyorsunuz? Romanı yazarken yazmadan önceki hazırlık süresi mi daha uzun, yazma süreci mi daha uzun geçiyor? O aradaki bağlantı nasıl?
Anladım.
Evet, onu öğrenmek istiyorum.
Ee, şimdi Eğreti Gelinleri yazmama neden olan bir hikaye var, olay var. Ee, yıllar önce mezarlıkta dedemizi ziyarete gitmiştik. Bayağı kalabalık bir iki arabayla. Orada bir kadını mezarın başında e, böyle yarı çıplak halde toprağını severken gördüm. Annemin gözleri az görüyordu. Dedi ki dayılarımdan biri, aba derler bizim orada ablaya, ben Denizliyim. E, aba dedi, seninki gene gelmiş dedi. Ben de seninki dediği kadın o, oradaki kadın. Aman dedi, boş verin dedi, alt tarafı bir eğreti gelin değil mi? Anne ne dedin sen dedim. Eğreti gelin canım dedi işte. Dayım onun yüzünden öldü dedi. Ay ben de böyle çok şok oldum. Allah, eğreti gelin ne demek anne dedim. Dedem medem unuttum ben mezarı falan. Dedi eve gidince anlatırım dedi. Ben heyecandan o kadını izliyorum. O kadını izlerken roman yazıldı zaten. Muhteşem bir kadın. doksan yaşındaydı. Böyle basma bir elbise giymiş. Ağustos ayıydı galiba. Şu kollarını şöyle sıvamış. Şurada bir kırmızı gül, şurada bir uçsuz sigara. Kadın böyle nasıl bir şeyler söyleniyor, mırıldanıyor. Mezarla sevişiyor adeta.
Ondan sonra hadi hadi gidiyoruz dediler bizimkiler. Ben peşine takıldım annemin. Bırakır mıyım hiç? Eve gittim, bana bir anlattı bu hikayeyi. Ben öldüm, bayıldım. İlk roman bu Eğreti Gelinlerin çıkış noktası o hikayedir. Sonra işte annemle konuştum, ablalarımla bu hikayeyi bilen insanlara ulaştım. Eğreti Gelin'in kendisiyle konuştum.
Öyle mi?
Evet. Daha beş sene önce öldü Eğreti Gelin, son aday. Ee, tabii bunu yazmak on sene sürdü. O hikayeyi, evet müthiş hikayeyi e, Denizli'nin sanatsal dokusu içinde işlemek ve o dönemdeki toplumun varlıkları, dinamikleri neler, onları araştırmak.
Tabii müthiş bir hikaye.
Ee, bir de o matematikçi olmamın yönüyle modern teknikle, modern edebiyat tekniğiyle bir roman yazmaktı benim amacım. Ve bu roman çıktıktan sonra ortalık kavruldu tabii. Ee, bunun hikayesini Atıf Yılmaz'a <laughs> götürdük.
Öyle mi? O, o kısmı merak ediyordum.
Evet.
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 Ee, nasıl beyaz perdeye aktarıldı?
Ee, şimdi Cumhuriyet filmi çekiliyordu. Fatma hatırlar. Ee, Ankara'da. Onda e, Salih Bozok rolünü oynayan Tarık Günersel benim çok iyi arkadaşım. Hatta Şiir Uzayı Laboratuvarı'nı birlikte kurduk onun başkanlığında. Ee, onu anlattım. Ya dedim Tarık, benim bir hikayem var, çok çalmasınlar bunu. Şu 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 diye Bahçeli'de buluştuk, anlattım. Ay dedi, ben dedi Şükran film çekmek istiyorum. Bu muhteşem bir şey. Sen dedi ben bu film bitirdikten sonra geliyorsun İstanbul'a, bunun senaryosunu yazıyoruz. Tamam, ben durur muyum artık? Ondan sonra hikayesini zaten başlamıştım ben yazmaya o Tarık'la konuştuğumuz zaman. Ee, yani günde beş sayfa falan yazıyorsun. İşte bir sürü araştırma kitapları, böyle yığılı yığılı tarihsel kitaplar. İşte o dönemdeki müftü, müftüden aile yapısına kadar gireceksiniz. E bizim ailemiz de Denizli'nin eşrafları derler ya hani, öyle kalburüstü tanınmış bir aile.
Evet, tanınmış eşrafında.
Ee, yani evleri de tanıyorum, kadını da tanıyorum. Kadının o muhteşemliği, doksan yaşında yanaklarındaki allık ve yüzündeki o güzellik, alim diye nasıl böyle üstüne şey kapaklanıyordu. Önemli yerini unuttum anlatmayı. Sonra o kadın kalktı. Şu gülü çıkardı buradan. Öptü öptü. Ali'nin göğsüne, kalbine koydu. Ondan sonra ayağa kalktı. Mersin dallarını böyle serdi. Suladı onları. Sonra sigarasını çak çekti şöyle bir muhtar çakmağı olur ya, onlarla böyle şak şak yaktı. Tüttüre tüttüre ayağında o yaz günü cızlamet lastik ayakkabı ve yırtık.
Ve ben çok üzüldüm, çok ağladım. Tabii toplumsal olaylara ilgi duyan bir öğretmendim. Bu yüzden bir sürü yerlere sürüldüm. Onu söylemek istemiyorum yani görüşümü. Ondan sonra işte Atıf Yılmaz bu hikayeyi duyunca Allah! <laughs> Ben bunu dedi jübilem olsun, film yapacağım.
Son filmi mi oldu? Yani jübile derken.
Evet, evet, evet.
Muhteşem.
Biz hikayeyi ona verdik. Hemen satın aldı hikayeyi. Biz de şok olduk. Ya bu kadar güzel mi bu hikaye? Tabii ki güzel. Ben yazdıktan sonra ben tabii o kurguyu yaparken siz olayı aynen yazarsanız olmaz. Onun yanına bir çiçekler, böcekler, kaplumbağalar, işte denizdeki insanların çarşı pazar gezmeleri, her şey olmalı orada.
Tabii ki.
E ben de bunu çok iyi bildiğim için. E sonra başladı gazetelerde Şükran Kozalı'nın Eğreti Gelini film oluyor Atıf Yılmaz. Ay, iki binden fazla haber çıktı, inanır mısınız? Ve ben böyle topa, topun ağzında atılacak bir mermi gibiydim. Denizli'de böyle bir şey yok. Şükran Kozalı uydurmuş bunu dediler. Siyasi güçler engellemeye çalıştılar ama Atıf Yılmaz hiç dinlemedi. Denizli'ye <laughs> sokmadılar bizi. Yazık, gittik Kastamonu'da çektik filmi.
Ha.
Böyle bir hikayesi vardır bu Eğreti Gelin.
Evet, çok muhteşem. Film olarak da çok muhteşem ki kitap daha.
Çok, filmde, sonra filmde bir takım e, eksiklikler gördüm. Jübile şeyde beraberdik Atıf Bey'le. Allah rahmet eylesin. E, Emek sinemasında, o yıkılan Emek sinemasında bir şey yapıldı, gala. Ne muhteşemdi. Sağımda bir gazeteci, solumda bir kameraman. E, Şükran Hanım film nasıl? Bir bakıyorsun böyle kocaman perdede Şükran Kozalı'nın Eğreti Gelinler romanından alınmıştır. Ben nasıl ağlıyorum böyle, iki gözüm iki çeşme.
Ne büyük bir gurur değil mi hocam?
Buradaki de soruyor bana hoşunuza gitti mi diye. Bu gazeteciler haber yapacak tabii.
Çok acıklı olduğu için.
Hadi Eğreti Gelin'in e, yazarı filmi beğendi. Öyle bir şey demedim ki ben. Sonradan fark ettim. Ay dedim, ben bunu düzeltmeliyim. Çünkü para karşılığında yaptırdı Eğreti Gelinliği. Onun özelliği orada zaten. Para karşılığı olmayacak. Sadece Eğreti Gelin konusu çok derin, biliyor musunuz? Bu şimdi üzerinde çalışmakta olduğum Aşkın ve İpeğin Suya Dalışı romanında Eğreti Gelin şikayet ediyor. Onu da tekrar okuyacaksınız. Nelere karşı çıkmış. Kostak Emine koydum kadını saklamak için. Nasıl peşime düştüler, bu kadın kim? Hayır, onu söylersem kadın hem kadın taciz edilir hem çocukları da yok ya, hani yakınları, sen bunu niye yazdın diye bana dava açarlar.
Evet.
Nitekim Ayşe Kulin benim Eğreti Gelinlerimden hikaye çalıp Gece Seslerinde film yaptılar. Ben de diziyi durdurdum.
Böyle şeyler de oluyor.
Sevgili Şükrancığım, ben de sana biraz Eğreti Gelin'in ne olduğunu anlatman için ricada bulunmak istiyorum. Çünkü kitabını okumayanlar, filmi seyretmeyenler Eğreti Gelin'in ne demek olduğunu bilmeyebilirler.
Evet. Doğru. Evet, benim de anlatmam gerekiyordu. Eğreti Gelinler Denizli'deki zengin ailelerin yeni yetişmekte olan ergen çocukları on beş, on altı, on yedi, on yediden üstü yok yaşındaki delikanlıları kadın bedeniyle tanıştırmak için, kadın bedenini tanımalarını sağlamak için e, evlerinin bir odasına e, ona tahsis ediliyor. Bir odası ona tahsis ediliyor. E, içinde izbe denilen banyosu da var. E, İşte yatağı, yorganı, hepsi, masası. Ali dayı liseye gidiyordu. E, kütüphanesi de var. E, onlar o odada hep birlikte yaşıyorlar. İki kişi, iki kişilik bir hayat o. Ve her şeyi yaşıyorlar. E, beraber türkü söylüyorlar, beraber ağlıyorlar, sevişiyorlar, banyoya giriyorlar. Yani bir kadınla er, bir yeni yetişmekte olan bir delikanlı ne yaparsa hepsini yapıyorlar. Ancak e, bu eğreti gelinlik para karşılığında yapılmıyor, yasakları var. Bunu da benim babaannem ortaya çıkarmış. Bunu da yeni öğrendim. E, eve gelen kadın biraz namuslu olacak. Şöyle hafif namuslu. O ne demekse. E, yani fit, e, şey derler ona, fingirdek derler ya hani.
Hafif.
E, çocuğu olmayacak, çocuk yapmayacak, kendisini korumasını bilecek. Çünkü kadın yirmi beş otuz yaşlarında hayli bu konuda tecrübeli olan, değişik delikanlıları yetiştirmiş, en sonunda Ali dayıya gelmiş.
Yani namus ölçüsü ailenin diğer fertlerine göz dikmemek şeklinde mi algılayalım burada bunu?
E, yani
Yani ailenin babasına, diğer erkek kardeşine falan bakmamak şeklinde mi algılayacağız?
hayır, bakmayacak. Baktığı an derhal evi terk etmesi gerekiyor. Bohçasını alıp gidecek. E, filmde de e, benim cümlemi aynen aldılar. İlk geldiği gece aileyle tanıştırılıyor e, Kostak Emine. Hatta Fikret Hakan rahmetli diyor ki orada, hadi diyor Emine, e, Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyor. Çorbasından içiyor. Bir daha birbirlerini hiç görmüyorlar. Onların evi, odası alt katta. Yani girilip çıkılan e, kapıya, sokak kapısına yakın bir yerde. E, şöyle bir hikaye oldu. Bu da çok enteresan. Annem öldü.
Benim eğreti gelin hala devam ediyor. Evde iki tane delikanlı olursa ne olacak? Onu sormadım anneme. Ondan sonra ben rüyaya yattım. Beynimi planladım. Dedim ki sevgili beynim bana lütfen rüyamda annemi getir. Bu sorunun cevabını ona soracağım. Evet, sabah kalktığımda iki tane eğreti gelin, pardon iki tane eğreti gelin, doğru söyledim, alınırdı. İki tane kardeş varsa onun odası ayrı, onun odası ayrı. Eğer birbirininkine göz koyarlarsa cıngar çıkar. Hatta o yüzden bir kişi öldürülmüş. Bir kişi abisini bıçaklamış. Yani öyle şeyler oldu. Yani bu el altından denizde, denizin iki mahallesinde yaşatılmış bir, buna ben gelenek de diyemiyorum. Çünkü sürdürülen bir şey değil bu.
Değil, evet.
Sadece bir olay, olgu olarak görüyorum.
Bir de Atatürk kitabından biraz, hani son yazdığın.
Atatürk sonra girecek miyiz?
Tabii tabii. Tabii hocam.
Söyleyeyim mi?
Tabii tabii.
Atatürk kitabımı yazmam da şöyle bir planlama oldu bende. Atatürkçü bir öğretmen olarak çalıştığım liselerde, okullarda bunun ne kadar önemli olduğunu algıladım. Yazılanlar hoşuma gitmedi. Atatürk'ü bir şekilde savaşlarla, işte aşıklarıyla, kendi doğuşu, çocukluğu vesaire yazılıyor. Yılmaz Özdil bunlardan beni tetikleyen en büyük olay. Yılmaz Özdil'in Mustafa Kemal kitabını okuduktan sonra karar verdim. Zaten yazmaya başlamıştım. Atatürk'ü bir kadın gözüyle, erkek olarak Atatürk'ün duygularına, Atatürk'ün iç dünyasına, insan olan Atatürk'ü, erkek olan Atatürk'ü, özellikle erkek olan Atatürk'ü yazmaya karar verdim.
İnsan olan Atatürk'ü. Evet.
Şimdi peki Atatürk'ü karar verdim de yazmaya, bu metaforu kim oluşturacak? Tam o sırada hani tesadüf tanışmışsınız ya arkadaşlar, tesadüfen elime bir kitap geçti.
Evet.
Gazi'nin Hüzünlü Aşığı. on yedi yaşında Atatürk'ün büyük aşkla sevdiği bir kız. Hermine, Ermeni. Oo dedim Şükran, kolları sıva. Bunu yaz. Şimdi eğer şey olursa bir perdelik oyunumla bunu da gösterebilirim. Program bittikten sonra.
Evet, ben hastayım. Doktorlar öleceğimi söyledi. Hayır, ölmek istemiyorum. Onu yazacağım. O benim her şeyimdi. Kafamın içinde bir yabancı var. Gezip duruyor. Bana diyor ki, yaz. Peki nasıl yazacağım? Önce iyi olmam lazım. Ondan sonra ah, gökyüzünden Hermine bana bakıyor. Ve yanında o var. O Mustafa Kemal Atatürk o. Tamam. Hermine, sen mavilerin kolonisisin değil mi? Evet. Tamam. Tamam, onu da getir. E, bizim Çankaya'da köşkümüzde sizi ağırlayacak yer var. Açık mavi, uçuk mavi, kaçık mavi, lacivert, gri. Hepiniz gelin. Ne olur bak, iyileştim sayenizde. Seninle birlikte bahçede yazarız, çiftliğe gideriz, kaleye gideriz. Tamam, anlaştık. Tamam Hermine, yarın sabah kahvaltıyı birlikte yapıyoruz. Onu da alıp getiriyorsun. Ne olur, ne olur. Ben ölmeden onu yazmak istiyorum. Bunlar benim hezeyanlarım değil. Evet, onu yazmak istiyorum. Hermine, adını koyalım. Ha peki. Senin sinyalini aldım. Adı Derin Mavi Destan olsun. Peki. Peki tamam, Hermine girecek buraya. Ama nasıl girecek? Hikaye o kadar enteresan ki. Onu yazan kız yazamamış. Ben olsaydım onu çok güzel yazardım. Nitekim bu kitabımda Derin Mavi Destan kitabımın adı. Atatürk kitabımın adı. İsterseniz benim için hayatımın Eğreti Gelinler'den sonra ikinci önemli kitabı.
Şöyle gösterelim kitabımızı.
Derin Mavi Destan. Bütün Atatürk'ü sevenler bu kitabı mutlaka okusunlar. Kitabında sağ olsun yayın evim çok güzel yaptı. Çok, şu anda çok satan kitaplar listesinde. Ee, YouTube'dan, şeyden, internetten sipariş verilebiliyor. Sonra Afet İnan bunun hayatımda çok önemli. Afet İnan'ı su gibi ezberledim, biliyorum. Şimdi dedim ki Afet İnan ölsün. Ölme, ölüm yatağına, ölüm döşeğinde sayıklayarak bu kitabı Hermine ile birlikte yazsın. Ve öyle yaptım.
Atatürk burada kitap yazıyor, fal baktırıyor, Hermine ile ikisi fal bakıyorlar. O ona fal bakıyor, ona fal bakıyor. Renkler, renk kolonisi var. O kadar enteresan ki ressamların da ilgisini çekecek, çeker bu belki. Mavinin bütün tonları, Atatürk'ün gözü, göz rengi lapis lazuli adıyla e, şeylerin sanat hayatına giren ressamların çok değerli bir cevherden elde edilen renk. Çok pahalı. Altından ve pırlantadan daha pahalı.
Tabii. Hindistan'da çıkar o.
Evet, lapis lazuli. Hadi renk kolonisi girdi. İşte açık uçuk kaçık mavi, lacivert gri şeklinde de bunlar romanı hep birlikte sürüklediler. Atatürk de onlarla oyun oynadı.
Hmm.
Yani Atatürk'ün renklerle ve kadınların ruhuyla oynadığı bir oyundur bu. Derin Mavi Destan.
Hocam, çok satanlar denince bu bestseller diye bir kavram var artık biliyorsunuz.
Evet.
Bir kitabın çok satılıyor olması onun nitelikli bir eser olduğunu mu gösteriyor? Yoksa mesela Dostoyevski'nin Suç ve Ceza bin sekiz yüz altmış altı yılında yazılmış ve yüz elli yıldır satış olan bir kitap.
Evet.
Keza Yaşar Kemal'in İnce Mehmet yine öyle altmış beş yıldır satışı olan bir kitap. Bu sürekliliği sağlamanın e, tılsımı diyeyim nerededir? Ve yazar olarak nasıl düşünüyorsunuz?
Ben e, o bestseller kısmını atıyorum. Ben hiçbir zaman kitabım çok satsın diye değil, sanatı sanat için yapan bir insanım. Yani ben edebiyata farklı olarak ne katabilirim? Onun için bütün kitapları okumam lazım. Dostoyevski'den tutun, Oğuz Atay benim en büyük aşkım, edebiyat aşkım. Ee, bütün kitapları okumamız gerekiyor ki Marquez, Marquez de Yüzyıllık Yalnızlık romanıyla dünyanın en güzel romanını yazmıştır. Dostoyevski'den daha iyidir. Artık Dostoyevski'yi, Yaşar Kemal'i bir tarafa bırakalım. Biz yeni edebiyata bakalım. Ben e, çok Türkiye'nin en genç edebiyatçısıyım ben. Kendimi öyle görüyorum. Hiçbir zaman kitabımı yazarken bu çok satsın. Bakın ben Derin Mavi Destan'la şu bileziği aldım dün. Elimin emeği, alnımın teri.
Evet, ne güzel.
Ee, ve hatıra olarak bunu ölünceye kadar kolumdan çıkarmayacağım. Yakında ikinci baskıya girecek. Tabii bu salgın nedeniyle ben tanıtımlara gidemiyorum.
Evet. Tabii kitap fuarları, imza günleri yapılmıyor artık.
Ee, şimdi üç tane oyunum var benim. Kendim oynayacağım. Benim oyunculuk yeteneğim de var ve bir filmin başrolünde Gümrük adıyla fahişeyi oynayacağım. Çok severim fahişeleri. Onun için bunu ben oynayacağım dedim. <laughs>
<laughs> Harika.
Dün Instagram yayınında, burayı kesmeyin lütfen, bana sordular. Dediler ki Şükran Hanım, şey olmasaydınız, yazar olmasaydınız ya da öğretmen, hangi mesleği seçerdiniz dedi. Ben de fahişe dedim. <laughs> Böyle de fahişelerin aslında yaptığı şeyden göründüğü toplumca, toplum tarafından ona konulan yasakları bıraksanız o kadın kendi vahşi derinliğiyle tanınır, tanışacak. Bunlardan evet, kurtlarla koşan kadınları da unutmayın kitapların arasında, onu da okuyun.
Dünyanın en eski mesleği deniliyor ya.
Çok güzel bir kitap.
Tabii ki.
Dostoyevski'nin artık zamanı geçti. Eskidi onlar.
Hocam son, son olarak bir şey sormak istiyorum. Yeni yazmaya başlayan yazarlar için neler tavsiye edersiniz? Yani çok okumak tabii ki ilk altın kural. Onun yanı sıra bir yazarlık atölyeleri, bunlar yeterli mi iyi bir yazar olabilmek için?
Hayır, atölyeleri hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü onlar kendi doğrultusunda edebiyatı. Şimdi Türk edebiyatında çeşitli çizgiler var. İşte toplumcu gerçekçi, modernist, postmodernist edebiyat çizgileri. Ben bu taraftayım. Toplumcu gerçekçi tarafta değilim. O nedenle mesela Sabahattin Ali'yi çok aşırı e, gündeme getiriyorlar. Kürk Mantolu Madonna'sı, hepsini okudum. Hepsini yıllar önce. Hiç kimseler okumadan önce ben okudum. Ama bugün ne diye o sürdürülüyor? Bizim gibi edebiyatçıların önünü kesmek için. Çünkü biz, e, benim gibi yazan arkadaşlar, bunlardan en büyük, benim çok saygı duyduğum ve bana yol gösteren Yıldız Ecevit var. Onun kitaplarını lütfen yeni yazarlar, yeni yazar olmak isteyenler e, okusunlar. Türk romanında Postmodernist Eğilimler diye bir kitabı var. Bir de Berna Moran'ın üç ciltlik kitabı var. Onları mutlaka okusunlar. Bunlar kitap okumaktan daha önemli.
Evet.
Yeni yazarlar her gün on sayfa yazsın. Okumaktan ziyade. on sayfa yaz, çala kalem. Ondan sonra ertesi, evet.
İçinden geldiğince.
Ertesi günü onu tekrar okuyup hatalarını, imla hataları. Bir kere imlayı çok iyi bileceksiniz.
Tabii.
Ben liseyi edebiyat kolunda bitirdim ama matematik öğretmeni oldum. E, üniversiteyi yirmi beşinci sırada kazandım. Ne yapabilirim? E, ondan sonra da yönlendirmeden kendilerini uzak tutsunlar. Kendisi neyse, ne yazmak istiyorsa onu yazsın.
Tabii özgün olsunlar.
Özgün olsun. Evet. Bir de kendi derinliğini, kadınlar erkeklere göre çok daha üstün yaratılmış. Yani o kadar yeteneklerimiz var ki bizi bir şekilde toplum kurallarıyla baskı altına alıp saçımızı başımızı örtürerek, o ben işte boyadım, kuşlarım var uçuyor. E, kime ne? Ben istediğimi yapmalıyım ki o derindeki özüme ulaşabileyim. O derindeki öz de burada.
Haklısınız hocam. Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Geldiniz, programıma renk kattınız.
Ben teşekkür ederim. Ama ben bir perdelik oyunumu mutlaka oynamak istiyorum.
Elbette hocam.
Evet, lütfen.
Elbette izleyeceğiz sizi.
E, yani,
Kitabınızı da lütfen bizim için imzalarsanız çok mutlu oluruz.
evet.
Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.